Şimdi efendim yerli milli siber güvenlik ekosistemini destekleme ödüllerimiz var. Altı özel ödülümüz var ve e, müsaadenizle Sayın Bakanım sizi sahneye davet etmek isterim. Bu özel ödülleri vermek üzere efendim. Sayın Bakanıma bu kadar mı alkış? Biraz daha fazla alkış almayalım mı? Yıllardır emek veriyor, yıllardır emek veriyor. Tekrar merhabalar. Müsaade var mı? İlk e, ödül alacağı açıklayayım. Siz de şöyle alalım hanımefendi.
Peki.
Efendim e, ilk ödülümüz Türk Telekom ve Türk Telekom adına Genel Müdür Yardımcısı Durmuş Ali Taşkın'ı ödüllerini almak üzere sahneye davet edeceğiz. Alalım Türk Telekom ödülünü. Yerli milli siber güvenlik ekosistemini destekleme ödülü efendim.
Zaten Sayın Bakanımız da bunun altını özellikle çizdi. Yerli ve milli ekosistemden de bahsetmişti.
İki cümle sizin de duygularınızı almak isterim.
Evet.
Tabii öncelikle e, siber security'nin gü- e, önemi her gün daha da artıyor biliyorsunuz. E, tam e, Türkiye'de değil tüm dünyada ve çevremizdeki olup bitenlerle. E, siber security tarafında e, en e, köklü e, organizasyon benim bilebildiğim kadarıyla e-Safe, dokuzuncu yılda.
Kesinlikle.
E, teknoloji alanında da en köklü organizasyon, en köklü firma Türk Telekom. E, dolayısıyla e, böyle köklü bir organizasyona her, her sene destek vermekten çok mutluyuz. Çünkü gerçekten değeri de her sene artıyor. O yüzden burada olmaktan çok mutluyuz.
Harika.
Çok teşekkürler.
Sayın Genel Müdürüm, sizi birazcık bekleteceğim toplu fotoğraf alabilmek için. İkinci ödülümüzü alan firmayı sevgili Serpin açıklıyor.
Evet. Yine yerli milli siber güvenlik ekosistemin destekleme ödülleri. Yani bu e-Safe'in özel ödüllerinden Turkcell.
Alkışlarla Turkcell'i de sahneye alalım efendim.
Alkışlarla.
Çok çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Özellikle Türkiye'nin yerli milli siber güvenlik ekosistemini destekleyen firmalarımız son derece kıymetli aslında, her birinin birbirinden mutlaka bugün ödüle e, layık görüldüler. Çok sayıda firma e, aslında bu konuda faaliyet gösteriyor. Alkışlayalım kendilerine. Ve evet.
Sizi de bırakmayalım.
Herkese merhabalar. Ödül alan bütün e, firmalarımızı, ürünlerimizi tebrik ediyorum. Biz şu anda Turkcell'de yirmi dört tane yerli ürün kullanıyoruz. İnşallah bu e, milli ve yerli yerli yazılımların öncüsü olmaya devam edeceğiz. Sayılarımız inşallah elli yüz, yüzde yüz yerliye varana kadar çalışmalarımızla sizlere destekliyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum ödül için de.
Sizi de bekleteceğim biraz. Çok teşekkür ediyorum. İki firmamız aldı Sayın Bakanım. Şimdi tabii bir de devletimizin kurumları var. Serpin.
Peki, hemen Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı Siber Güvenlik ve Bilgi Sistemleri Daire Başkanlığı'na gelsin efendim.
Alkışlarla efendim kendilerini sahneye davet ediyoruz. Yerli milli siber güvenlik ekosistemini destekleme ödülümüz efendim. Sizden de iki cümle almak isterim.
Çok teşekkürler. Ödül için ayrıca teşekkür ederim. Savunma sanayi alanında yürütülen başarılı e, yerlileşme faaliyetlerini siber güvenlik ürünleri anlamında da devam ettiriyoruz. İnşallah e, yerli ekosistemimizle e, savunmanın asıl e, bir alanı olan e, siber güvenliği de e, diğer konvansiyonel alanlar gibi, diğer çatışma alanları gibi korumayı e, gözetmeyi istiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok çok teşekkürler.
Sizi de bekleteceğim biraz. Ee, bir diğer ödülümüzün sahibi kurumumuz.
Ve bir sonraki ödülüm, ödülümüz gerçekten çok çok kıymetli. Bu da hem e-Safe'e bize kapılarını açan, aynı zamanda Türkiye'nin de karargah konumunda olan bir kampüse gelsin efendim. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na gelsin.
Alkışlarla efendim Sayın Başkan'ı buraya rica edelim. Kurum da yabancı değil Sayın Bakan, değil mi? <laughs> Hiç mi? Sayın Başkanım, veren olarak konuştunuz ama alan olarak konuşmadınız. Ödül almak nasıl bir şey?
Evet, biz de bu ödülü takdir ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Burası e, siber güvenliğin sizin de ifade ettiğiniz gibi hem kalesi hem evi. Her zaman sizleri bekliyoruz efendim. Teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımızı yormadan bir diğer ödül sahibimize dönelim.
Evet. Ve evet, hemen açıklayalım. Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı'na gelsin.
Alkışlarla efendim sahneye rica edelim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı yetkilimiz şurada yoksa biz de o zaman bir diğer kategori hemen.
Ve son, son kategoride Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi.
Kümelenmesi. Alkışlarla efendim sahneye rica edelim.
Alkışlarla.
Ödülümüz de geliyor. Buyurun Sayın Başkan.
Evet yani.
altı yıl oldu Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi. Başta B T K Ulaştırma Bakanlığımızın destekleriyle Savunma Sanayi Başkanlığımızın aslında kurduğu bir e, küme. Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığı'yla birlikte bir yürütme kurulumuzla yönetiyoruz. Danışma kurulumuzda Sayın Bakanımız da var. Ee, sa, e, sa, e, başka danışma kurulu üyelerimiz, e, bir Savunma Sanayi Başkanımız var. Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanımız var. Heyecan yaptım başkanım. Al, alınca, ödülü alınca.
Herkes orada.
<laughs>
Evet. <laughs>
Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcımız var. Dolayısıyla şunu diyorum, devlet olarak aslında biz kümelenmenin e, yanındayız, arkasındayız. Siz sektörümüzün yanındayız. Umarım daha da ürünlerimiz e, olgunlaşır, daha da yaygınlaşır. Hem dünyada hem ülkemizde de daha da iyi bir yere gelir inşallah. Teşekkür ederim.
Evet.
Gayet güzel. Heyecan her zaman gelişmeye delalettir.
Ve toplu bir, evet, bir toplu bir fotoğraf alalım.
Ee, şöyle ama e, sizlere şöyle gelirken fotoğraftan önce bekleteceğim. O kadar yorunca biz plaket de veriyoruz. <laughs> Evet, Musa Savaş'ı rica edeceğim. Sayın Bakanımıza plaketlerini takdim etmek üzere. Sayın Bakan'ın plaketini de alalım buraya. Öyle fotoğraf çekelim. Musa Savaş yorulmuş. <laughs> Yavaş geliyor.
Aynı zamanda zirve başkanımızı da davet edelim.
Alacağım. Evet, zirve başkanımız Özge Hanım'ı da alalım.
Evet, Sayın Özge Hanım, sizi de buraya alalım. Siz de diğer yanına, evet.
Şimdi topluca şöyle bir hatıra fotoğrafı.
Evet.
Ve hemen akabinde sevgili dostlar, e, ödül alan almayan bu saate kadar e, burada olup bu e, mutlu günü paylaşan tüm dostlarımızı, arzu edenleri, e, sevgili başkanlarımızı ve bakanlarımızı göndermeden sahneye rica edeceğim hatıra fotoğrafı için.
Bizleri, evet.
Şöyle kapanışta toplu bir hatıra fotoğrafı alalım. Buyurun efendim, sahneye doğru almak istiyoruz. Emeklerinize sağlık. dokuzuncu e-Safe Siber Güvenlik Zirvesi burada Türkiye'de ilk kez verilen siber güvenlik ödülleriyle sonuçlanıyor. Serpil, ne dersin?
Evet, ben de çok mutluyum. Dokuzuncusunu gerçekleştirdik. Biz e, her yıl hemen hemen Çetin Ünsalan ve ben Serpin Alparslan olmak üzere bu duyguyu yaşıyoruz. Çok da mutluyuz gerçekten. Ee,
Emeklerinize sağlık efendim.
evet.
Ön sıraya da geçebiliriz efendim. Ee, şey yapmayın, çift sıra yapalım. Hiç yukarı çıkmadan ön sıraya da geçelim. Evet, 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 aşağıda.
Evet.
Öne, do- öne doğru da alabilirsek. Şimdi kadrajın bir şeyi var ya. <laughs> Hafiften ön sıraya doğru da alabilirsek, çift sıra yapabilirsek çok daha e, mantıklı olacaktır. Yoksa kadraj almaz hepimizi. Bu arada herkes hazırlanırken lütfen kendi kendinize büyük bir alkış efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz.